Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış için karnıyarık hazırlıyorum. Karnıyarık patlıcan hazırlıyorum. Öncelikle patlıcanlarımı yıkadım ve birer çizik atıyorum. Bu şekil. Evet. Şimdi bütün patlıcanlarımı yağlıyorum. Evet. Bütün patlıcanlarımı yağladım. Şimdi fırına veriyorum. otuz otuz beş dakikada pişecektir. Evet. Şimdi patlıcanlarım kızardı. Evet, patlıcanımı çevirdim. Arkası da kızarmış. Evet, bir tanesini kesiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Evet, altı yedi tane buzdolabı poşetine kattım. Kış için hem pratik hem de çok güzel oluyor. Hazır bir şekilde. Ayrıyeten ben domatesi de aynı şekilde fırına vermiştim ve poşetleme yaptım. Evet. Domatesleri de ayrı ayrı poşetleme yaptım. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.